Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Birinci bölümü tamamladık. Şimdi sırada ikinci bölüm ve aslında en önemli konumuz olan anayasa hukuku var. Önce size anayasa nedir? Anayasanın işlevi nedir? Anayasa neden vardır? Bunu tanımlamaya çalışacağım. Akabinde arkadaşlar diğer detaylara girmeye başlayacağız. Arkadaşlar, anayasaya şöyle uluslararası bir tanım yapılır. Bu tanımı inceleyeceğiz ve bizim kullanmakta olduğumuz 2709 sayılı kanun olan 1982 Anayasası dediğimiz anayasamızı inceleyeceğiz. Bizim devletimizin nasıl bir devlet olduğunu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar diyor ki bakın, bir anayasa herhangi bir devletin şeklini, yapısını, organlarını, organlarının birbirleriyle işleyişini ve aslında anayasayı anayasa yapan en önemli işlev, vatandaşlarının hak ve hürriyetlerini düzenleyen en üstün normdur, en üstün kuraldır. Şimdi bu genel bir tanım. Bu tanımdan hareketle 1982 anayasamızı açacağız arkadaşlar. Oradan bakacağız. Bunları bulmaya çalışacağız. Başlayalım. Diyor ki devletin şeklini. Arkadaşlar şekil dediğimiz şey ülkenin, devletin yönetim rejimidir. Ve bizim anayasamızın birinci maddesi ne der? Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Arkadaşlar ilk 3 madde zaten bizim için çok önemli. Sırası gelince onları ezberleteceğim size. Baştan anlaşalım. Şimdilik ben sayarım, merak etmeyin. Madde 1 ne diyordu arkadaşlar? Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Bakınız o zaman anayasamıza göre devletimizin şekli ne oluyor? Cumhuriyet. Demek ki devletimizin şeklini bulduk. Cumhuriyet bu cepte. Sonra diyor ki yapısı. Arkadaşlar yapısına göre devletler birleşik devletler ve üniter devletler olmak üzere ayrılır. Biz bu detaya ilerleyen konularımızda gireceğiz. Hani üniter devletten kastımız nedir? Birleşik devletten kastımız nedir? Bu detayları tabii ki beraber konuşacağız ama kaba taslak şimdilik söyleyeyim. Birleşik devletlerde hani Amerika gelsin aklınıza. Eyalet sistemi diyebileceğimiz bir sistem var. Kendi içinde çeşitli küçük devletlerden oluşan büyük bir devlet var. Ama eğer bir devlette tek bir yapılanmadan bahsediyorsak, böyle eyalet sistemi benzeri bir şey yoksa ona biz üniter devlet deriz. Ve bizim anayasamızın 3. maddesinde arkadaşlar aslında yani açık açık üniter olduğumuz söylenmese bile, açık açık üniter kelimesi kullanılmasa bile 3. maddede yer alan ifadeler bize üniter devlet olduğumuzu gösterir. Yani böyle bir çıkarım yaparız. Arkadaşlar 3. maddemizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Bakın önce bütünlüğe bir vurgu yapmış. Doğru mu? Bayrağı şekli kanununda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Dili Türkçedir. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Bakın Bir bütünlüğe vurgu yapıyor önce. Sonra ülkenin bayrağından, dilinden, başkentinden, marşından bahsediyor ve ülkenin tamamında bunların aynı olduğunu görüyoruz anayasaya göre. Dolayısıyla arkadaşlar biz yapısına göre de üniter bir devlet oluyoruz. Bunların daha teknik ayrımını tabii ki biz ilerleyen konularda yapacağız, merak etmeyin. Organlar arkadaşlar, devletlerin 3 tane temel organı. Organ yerine kuvvet denebilir, erk denebilir, güç denebilir ama genelde organ. Bazen biz ona kuvvet de diyoruz bu arada. Organlar nedir bu organlar? Yasama organı, yürütme organı ve yargı organı. Peki bizim anayasamızda bunlar var mı? Arkadaşlar anayasamızın 7. maddesi yasama organını tanımlar. 8. maddesi yürütme organını tanımlar. 9. maddesi de kıymetli arkadaşlarım yargı organı tanımlar. Demek ki bunlar bizde var. Ha var da nasıl bir işleyiş var aralarında? Yani yasama, yürütme ve yargı birbirleriyle nasıl bir diyalog halindeler? Anayasamızın 7. maddesi şöyle der arkadaşlar. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yani kısaca yasama meclise aittir. Bu cepte. Madde 8'de şöyle bir ifade geçiyor. Yürütme yetki ve görevi. Orada bir görev vurgusu da var. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Yürütme yetki ve görevi anayasa ve kanunlara uygun şekilde Cumhurbaşkanı tarafından yerine getirilir. Yani demek ki yasamayı meclise vermiştim. Yürütmeyi de Cumhurbaşkanı'na verdim. Bu da cepte. 9. maddemizde de şöyle diyoruz arkadaşlar. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerdedir. Yani biz yargılama yetkisini de bağımsız ve tarafsız mahkemelere verdik. Şimdi yasamayı meclise verdik, yürütmeyi Cumhurbaşkanı'na, yargıyı da mahkemelere verdik. O zaman 3 kuvvet farklı makamlar tarafından kullanılıyor mu? 3 kuvveti farklı makamlara mı verdik? Bu sebeple arkadaşlar kuvvetler birbirinden ayrı. Demek ki işleyiş anlamında ne çıkıyor karşımıza arkadaşlarım? Kuvvetler ayrılığı. Demek ki organların birbiriyle işleyişini incelediğimde kuvvetler ayrılığı çıkar karşıma. Şimdi arkadaşlarım geldik bir anayasayı anayasa yapan en önemli kısmı. Arkadaşlar bir anayasa aslında anayasacılık hareketi nasıl ortaya çıktı? Bunu biraz konuşalım isterseniz. Arkadaşlar özellikle sanayi devrimi sonrasında bir şekilde ekonomik anlamda güç kazanan bir kitleden bahsediyoruz. Ve bunlar halk olarak, yani devlet dışında bir kitle olarak çeşitli haklar talep etmeye başlıyorlar.
Ve bir şekilde arkadaşlar devleti sınırlamak istiyorlar. Yani devletin kendilerine karışması noktasında devlete sınır getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla devletten bazı haklar bekliyorlar. Ona bir sınır, bir çerçeve çizmeye çalışıyorlar. Bu amaçla arkadaşlar anayasal bir düzen ortaya çıkıyor. Yani devleti halka karşı sınırlayan bir şeyler olmalı. Devlet halka karşı kafasına göre takılmamalı. Yani aslında bunu biraz şekille göstermeye çalışayım siz isterseniz. Bakın ben bir vatandaşım. Hani çizerek bunu konuşalım isterseniz. Tepemde devlet geziniyor. Ve devlet beni yönetirken bana birçok farklı uygulamada bulunabiliyor. Ve şu an dikkat ederseniz devletin üstünde bir güç yok. Devlet vatandaşa keyfe keder istediğini yapabilir dikkat ederseniz. Ama anayasa dediğimiz kavram devletin dahi üstünde bir kavramdır. Devleti halkına karşı sınırlayan mekanizması. Devleti halkına karşı sınırlayan mekanizmadır. Yani devlet halka nasıl davranmalıdır? Bunu gösteren mekanizmadır. Anayasa vatandaşa haklar, özgürlükler veren mekanizmadır. Peki o zaman bizim anayasamızda acaba bize böyle haklar, özgürlükler verilmiş midir? Yani devleti vatandaşa karşı sınırlayan bir mantık var mıdır? Tabii ki vardır arkadaşlar. İkinci maddemizde insan haklarına saygılı devlet gibi bir ifade geçer. Bakın, insan haklarına saygılı. Sonra yine ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Anayasamız bize bazı kişisel haklar verir, ekonomik, sosyal haklar verir, siyasal haklar verir. Oldukça da madde anlamında fazladır bunlar. Yani aşağı yukarı bir 50 madde vesaire bize hak ve özgürlük verir. Oldukça geniş. Ha, demek ki bize anayasamız bazı hak ve özgürlükler de veriyor. Tabii buraya hepsini yazmamı beklemeyin. Şimdilik insan haklarına saygılı devlet ifadesi bizim için kafidir. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bu böyle bir anayasa tanımı. Bizim anayasamızda inceledik. Yani nasıl bir devletiz biz? Ne gibi özelliklerimiz var? Temel anlamıyla bunu görmeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi sizinle bir anayasa tarihi serüvenine gireceğiz. Ama önce şunu söyleyeyim. İşte bu Tanzimat, Senedi İttifak, ıslahat gibi şeyler var orada. Hatta işte Kanuni Esasi, 21-24 anayasaları. Arkadaşlar bunlar bizim aslında dersimizin konusu değildir. Yani bizim vatandaşlık bilgisi sorusu altında, yani Tanzimat'tan soru beklemeyin. Efendime söyleyeyim, Senedi İttifak'tan, ıslahattan beklemeyin. Ha, gelir mi? Yani sonuçta anayasa tarihi bir ihtimal ama o konuları aslında kimden öğreneceksiniz arkadaşlar? Değerli üstadımız, tarihin piri, tarihin doktrini Cavit hocamızdan öğreneceksiniz arkadaşlar.
Çünkü onlar tarih konusu aslında ki zaten o konulara tarih hocalarımız bizden çok daha vakıflar. Yani Sened-i İttifak'ta ne oldu? İşte ıslahat fermanda neler oldu? Madde madde onları size zaten tarih derslerinde hocalarımız söylüyorlar. Burada da yine Cavit hocamdan bu konuda destek alacaksınız. Biz örgün sınıflarımızda da böyle yapıyoruz zaten. O bölümleri tarih hocamıza bırakıyoruz. Bizde aslında 82 anayasasından soru geliyor. 82 anayasamızı detaylı bir şekilde konuşacağız. Bize sorular oradan gelecek. Sadece 61 anayasasından da şöyle 3-5 kelam edeceğiz. Bazı kavramları biraz daha güzel oturtabilmek adına. Ama diğer kısımların detaylarını kime bırakıyoruz arkadaşlar? Tarih hocamıza, Cavit Ardıç üstadımıza bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben yine de ama birkaç kelam edeyim. Kıymetli arkadaşlarım, dediğim gibi anayasa tarihi kısmını size aslında Cavit hocam anlatacak ama ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bizim Türk tarihinde ilk anayasal adım, bakın anayasa demiyorum, İlk anayasal adım 1808 Senedi İttifak ile atılmıştır. Neden arkadaşlar? Senedi İttifak 2. Mahmut döneminde ilk defa bir devlet yöneticimiz halkına karşı, hocam sadece ayanlara olmuştu ama, tamam sadece ayanlara bile olsa arkadaşlar sonuçta bir halk kitlesinden bahsediyoruz. İlk defa bir yöneticimiz halkına karşı yetkilerini biraz olsun sınırladı. Kendi yetkilerinden biraz feragat etti. O yüzden biz Sened-i İttifak'a direkt belki anayasa diyemiyoruz ama ilk anayasal belge diyebiliriz, adım diyebiliriz, gelişme diyebiliriz. Bizim Türk tarihinde ilk anayasal adım, ilk anayasal gelişme, ilk anayasal belge ne olarak kabul edilir? Sened-i İttifak. Çünkü orada yine dediğimiz gibi bak, ayanlara bazı haklar verildi. Akabinde arkadaşlar Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Orada da yine vatandaşın ırz, mal, can, namus güvenliği devlet garantisindedir dedik. Bakın devlet halkı koruyacak dedik bakın. Vergiler ancak kanunla toplanır dedik. Bakın kural koyma noktasında sınırlamalar geldi. O yüzden bu da ikinci anayasal adım olarak kabul edilir. Henüz anayasa yok ama dikkat ediniz. Arkadaşlar üçüncü anayasal adımımız da 1856 Islahat Fermanı. Burada da daha ziyade gayrimüslim kitleye bazı haklar verildi arkadaşlar. Yine bazı haklar verildi diyorum bakın. Halkın belli bir kesimine dahi olsa bazı haklar verildi. O yüzden Islahat Fermanı da bizim üçüncü anayasal gelişmemiz, belgemiz olarak kabul edilir. Ama Türk tarihinin ilk anayasası olarak arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde 1876 Kanunu Esası kabul edilir. İlk defa çünkü anayasalı bir devlet oluyoruz. Ayrıca meclis tabii ki kuruyoruz ve anayasalı döneme geçiyoruz. Orada biliyorsunuz arkadaşlar Meclis-i Ayan, Meclis-i Mebusan gibi detaylar var.
Onları size dediğim gibi Cavit Hocam oldukça detaylı ve güzel bir şekilde anlatacak. Hatta bayağı detaylı anlatacak. Öyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar o zaman bizim ilk anayasamız nedir arkadaşlar? Kanuni Esasi. Tamam. İlk anayasamız. Akabinde arkadaşlar tabi orada yine şöyle bir detay da var. Ondan da biraz bahsedeyim isterseniz. 2 yıl kadar sonra 1878'de Osmanlı-Rus Savaşı, 93 Harbi diye de geçer bilirsiniz. Osmanlı-Rus Savaşı sebebiyle anayasayı fiilen uygulamıyorum dedi. Meclisi feshetti Abdülhamit, 2. Abdülhamit meclisi feshetti ama bakın anayasayı lağvettim demedi. Anayasayı kaldırdım demedi. Anayasayı uygulamıyorum dedi. Kenara koydu, burada dursun dedi. Ben bunun maddelerini uygulamayacağım dedi. Sonra ne oldu? 1908'e geldiğimizde arkadaşlar ikinci meşrutiyet ilanı ile beraber meclis yeniden toplandı ve anayasa fiilen tekrar yürürlüğe girdi. Anayasayı tekrar kullanmaya başladık. Böyle düşünün. Ve 1909 yılında da anayasada 1876 Kanun Esası anayasamızı kastediyorum. Bazı madde değişiklikleri yapıldı. İşte orada padişahın yetkileri biraz daraltıldı. İşte meclise biraz daha fazla yetki verildi gibi. Arkadaşlar bizim sonraki anayasamız biraz da savaş dönemi, Kurtuluş Mücadelesi döneminde yazmış olduğumuz anayasamız Ankara Meclisi tarafından yazılan anayasamız 1921 anayasasıdır. Teşkilatı Esasiye olarak da ifade edilebilir. Ama genelde 1921 anayasası deriz. Arkadaşlar bunun detayları da yine inkılap tarihi sebebiyle kimde arkadaşlar? Tarih hocamızda. 24 anayasası akabinde yaptığımız bir anayasa arkadaşlar. Bakın anayasa böyle sıra sıra anayasalarımız geliyor artık. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? 1960'ta 27 Mayıs 1960'ta biliyorsunuz bir darbe oluyor. Darbenin akabinde 1961 anayasası yapılıyor. Şimdi arkadaşlar normalde buradan da bize soru gelmiyor ama ben birkaç kelam edeyim. Bazı kavramları öğrenin arkadaşlar. 1961 Anayasası için şöyle bir yorum görebilirsiniz. Hani kitaplarda, soru bankalarımızda. İnsan haklarına dikkat, dayalı devlet. Bakınız 82 Anayasamız insan haklarına saygılı devlet ifadesini tercih etti ama 61 Anayasası insan haklarına dayalı devlet ifadesini tercih etmişti. Yani insan haklarına, temel hak ve özgürlüklere en geniş anlamda yer veren anayasamız 61 Anayasası oldu. Grev hakları, sendikal haklar falan hep o dönemin haklarıdır arkadaşlar. Ve dikkat, sosyal devlet ilkesi benimsendi. Sosyal devlet ilkesi. Bakınız, sosyal devlet ilkesi diyor. Bunu şu kelimeyle karıştırmayacaksınız. Sosyalle sosyalist aynı şey değil arkadaşlar. Sakın ha böyle bir tongaya düşmeyin. Sosyal ve sosyalist farklı şeyler. Sosyalist nedir? İşte üretim araçlarının bireylere ait olmasını reddeden, ortak mülkiyeti savunan bir yönetim biçimi. Bizim Türk tarihimizde böyle bir dönemde olmadı arkadaşlar. Yani bireysel mülkiyetin reddedildiği, sadece ortak mülkiyet olması gereken bir dönem tarihimizde hani benim bildiğim kadarıyla en azından yaşanmadı.
Biz sosyal devlet anlayışını ilk defa ne zaman benimsemişiz? 61 Anayasa. Peki sosyal devlet anlayışı nedir hocam? Devletin vatandaşına sahip çıkması. Devletin vatandaşına insanca bir hayat standardı sunması, ona eğitim hizmetleri vermesi, sağlık hizmetleri, ulaşım hizmetleri vermesi vesaire vesaire. Yani devletin vatandaşına varlığını hissettirmesi. Başın sıkışırsa devletin burada demesi. Buna biz sosyal devlet diyoruz arkadaşlar. İlk defa 61 anayasamızda kendine yer buldu. Dikkat ediniz. Ve arkadaşlar 61 anayasasının getirdiği bir farklı yaklaşım, çoğulcu devlet anlayışı. Bak, çoğulcu devlet. Burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar sorularda? Çoğulcu ile lütfen dikkat eşit değildir çoğunlukçu. Bu kelimelere düşmeyin arkadaşlar. Çoğulcu ve çoğunlukçu aslında birbirinin zıttıdır. Peki çoğunluk nedir? Bakın çoğunluk sayısal üstünlük anlamına gelir. Mesela işte 100 kişilik küçük bir ortam düşünün. 100 kişilik devlet düşünün. Oylama yapıyoruz. Ya işte şu konuda ne yapalım diye bir oylama yaptık. 100 kişiden 51 tanesi evet dedi. Tamam, konu kapanmıştır. Sayısal üstünlüğün, çoğunluğun dedi olmuyor mu? O zaman buna biz ne diyoruz? Çoğunlukçu anlayış. Yani sayısal üstünlüğe önem verir. Oylama yaptım. Sayısal üstünlük böyle dedi. Buna biz çoğunlukçu yaklaşım deriz. Ama çoğulcu şunu savunur. Demokrasi gereği oylama tabii yapılır. Tabii ki 100 kişiden 51'inin dediği tabii ki çok önemli. Eyvallah. Bununla beraber bakın sayısal üstünlükle beraber bu önemli tabii ki, bunu kenara koymayın sakın. Tabii ki demokrasi gereği oylama ve oy anlamında fazla olan önemlidir. Buna kimse itiraz edemez. Bununla beraber çoğulcu yaklaşım şunu da savunuyor. Diyor ki bu diğer sayısal anlamda azınlık, yani o reddeden 49 arkadaş, 51 arkadaş evet demişti. 49 arkadaş da hayır dedi mesela. Bununla beraber diyor o reddeden 49 arkadaşın sorunlarıyla da ilgilen. Yani onların da sorunlarını çöz. Onlar neden acaba reddetmişti? Onlar niye acaba o diğer 51 kişi gibi düşünmedi? Onların talebi ne? Onu da çözmeye çalış. Yani herkesi mutlu etmeye çalış. Tabii ki 51'in dediği olsun. Sayısal üstünlük önemli. Bununla beraber diğer kesimi de ihmal etme. Onun sorunlarıyla da ilgilen. Onların sorunlarını da çözmeye çalış. Buna biz ne diyoruz işte arkadaşlar? Çoğulcu. Dikkat edin. Sadece sayısal üstünlük mantığıyla gidiyorsak çoğunlukçu, ama çoğunluğun yanında sayısal anlamda azınlığı da önemsiyorsak buna biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Çoğulcu. Dikkat ediniz. Ve 1961 Anayasamızın getirdiği bir yenilik var. Bakın bomba bir yenilik.
Kuvvetler ayrılığı. Bak bak bak. Kuvvetler ayrılığı ilkesi. Arkadaşlar az önce anayasa tanımı yaparken yasamanın, yürütmenin, yargının birbirinden farklı çalışması, birbirinden bağımsız çalışması, yasamayı bir başka kurumun, makamın yürütmesi, yürütme kavramının bir başka makam tarafından üstlenilmesi, yargıyı bir başka makam üstlenmesi, buna biz kuvvetler ayrılığı demiştik değil mi? Ki çok önemli bir kavram. Tabii ki ülkede kuralları koyanlarla, ülkeyi yönetenlerle denetimi yapanlar birbirinden bağımsız olmalı. Eyvallah. Bununla beraber 21 anayasamız kuvvetler birliğini esas alıyordu. Yani yasama ve yürütme yetkisi meclisteydi. Meclis hükümet modeli vardı. Kararları meclis aldığı gibi ülkeyi yöneten de meclisti. O yüzden kuvvetler birliği vardı. 24 anayasasında karma sistem dediğimiz bir şey çıktı karşımıza. Yine kuvvetler birliği, görevler ayrılığı. Yani yasama ve yürütme yetkisi aslında hala mecliste. Sadece yürütme yetkisini Bakanlar Kurulu eliyle kullanıyor. Bakın basitçe açıklamaya çalışayım. Biraz daha açık anlatayım ki tam otursun. Meclis diyor ki yasama ve yürütme yetkisi aslında bende. Bak meclis diyor ki yasama ve yürütme yetkisi aslında bende. Kuralları koyan da benim, ülkeyi yöneten de benim. Tamam ama diyor 24 Anayasası yürütme yetkisini yani yönetim yetkisini Bakanlar Kurulu'na emanet ediyorum. Onlar kullansın. Dilersem geri alırım ama diyor. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Kuvvetler birliği, görevler ayrılığı, karma sistem. Ha, biz bunların tamamen birbirinden ayrıldığını, yasamanın, yürütmenin, yargının tamamen birbirinden koptuğunu ne zaman görebiliyoruz? Dikkat, 61 Anayasası'nda. 61 Anayasası'na kadar kuvvetler birliğiyle yönetiliyorduk. Dikkat edin arkadaşlar. 61'den sonra kuvvetler ayrılığı geliyor. Önemsiyorsunuz. Ve yine önemli bir maddedir. Anayasa Mahkemesi kuruldu. Arkadaşlar 61 Anayasamız ile Anayasa Mahkememizi kuruyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin kurulması neden önemli? Arkadaşlar bakınız. Anayasa Mahkemesi'nin en temel işlevi, tabii ki yargı bölümünde daha detaylı konuşacağız ama Anayasa Mahkemesi'nin en temel işlevi meclisin, yasama organının yapmış olduğu kanunların, hukuki düzenlemelerin anayasaya, hukuka uygun olup olmadığını denetlemektir. Yani Anayasa Mahkemesi temelde meclisi denetliyor aslında. Yani yargı yasama organını dahi denetlemeye başlıyor. Niye? Meclis kanun yaparken hukuka ne bileyim aykırı bir kanun çıkarmış olamaz mı? Hukukun temel mantığına aykırı bir kanun çıkarmış olamaz mı? Olabilir. Ha, o yüzden diyoruz ki ya biz aslında yasama organını dahi denetim altına alalım. Yapılan kanunları, hatta yürütmenin yaptığı kararnameyi denetleyelim. İşte arkadaşlar bu Anayasa Mahkemesi'nin en temel işlevi. Bu anlamda 61 Anayasası'nın önemli bir gelişmesidir. Dikkat ediyorsunuz. Peki başka ne oldu? Arkadaşlar TRT Ve üniversitelere özerklik verildi. Özerklik verildi. Özerklik böyle iç işlerde serbestlik, dış işlerde merkeze bağlı. Hani içeride free'sin ama hani dış konularda da merkezi yönetime bağlısın. Merkezi yönetim ne diyorsa onu yapacaksın. TRT ve üniversiteye neden böyle bir güzellik yaparız? Bakın TRT Basın Yayın Kurumu. Merkezi otoritenin, merkezi yönetimin baskısı altında kalmadan özgürce yayınlarını yapabilsin diye. Tamam mı? Üniversitelerde akademik çalışmaların yapıldığı kurumlar. Orada da bilimsel çalışmalar yapılıyor, doğru mu? Onlar da yine baskı altında kalmadan rahatlıkla çalışmalarını yapabilsinler diye böyle bir düzenleme yapılmış. 61 Anayasası. Bakın güzel şeyler olmuş aslında. Arkadaşlar dikkat. Milli, ki bugün hala var bu biliyorsunuz. Güvenlik Kurulu kuruldu. MGK kuruldu. Bugün hala MGK var mı? MGK toplandı falan diye duyarsınız. MGK ilk defa arkadaşlar ne zaman kuruluyor? 1961 Anayasası. Dikkat ediniz. Diyanet İşleri Başkanlığı, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında, yani yine benim tarih bilgim çok iyi değil, yani saçma bir şey söylemek istemiyorum ama bu halifeliğin kaldırılmasından sonra böyle Diyanet İşleri Reisliği diye bir şey kuruyoruz aslında. Ta Cumhuriyet'in en başından beri öyle bir şey var. Diyanet İşleri Reisliği ama anayasada yazmıyordu. Diyanet İşleri Reisliği diye bir kurum vardı ama anayasada madde olarak geçmiyordu. 61 Anayasası dediler ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nı anayasaya ekleyelim. Anayasal kurum olsun dediler. Anayasal kurum oldu. Oraya eklediler. Arkadaşlar son bir bilgi daha vereyim size. Arkadaşlar 61 Anayasamız ikili meclis yapısını benimser. İkili meclis yapısı benimsendi. Bakın ne demek istiyorum. Şunu demek istiyorum. Şu an bizim meclisimizin adı nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi. 600 milletvekilimiz var ve onlar hepsi aynı salonda değil mi? Genel kurul salonuna baktığımızda 600 milletvekilimiz şöyle hafif oval bir salon, bilirsiniz o koltuk düzenini. Turuncu koltuklu bir yer değil mi? Vakıfsınızdır. Hepsi aynı salonda toplanmıyor mu? Hepsi aynı yerde. Ama 61 Anayasamızda bir nevi iki salon vardı. Bir kısmı bir yerde, bir kısmı bir yerde çalışıyordu. Bu şöyleydi. Bir kısmına Cumhuriyet Senatosu diyorduk. Bir kısmına da Millet Meclisi diyorduk. Millet Meclisi gariban vatandaşın seçtiği milletvekilleri. Sıradan kişiler yani. Cumhuriyet Senatosu biraz daha seçkin kişiler. Aslında Hafif İngiliz mantığı. İngiltere'de de öyle bir şey var ha. Şey var. Lordlar Kamarası, Avam Kamarası. Avam, Millet Meclisi, bak Avam. Lordlar, Lord. Onlar nerede işte? Yani Cumhuriyet Senatosu. Şimdi İngiltere'yi boş ver de. Bizim tarihimizde de aslında bu bir defa daha görüldü. Cavit Hocam anlatacak size. Kanuni Esasi döneminde Osmanlı zamandaki meclisimiz de aslında ikili yapılıydı. Osmanlı Devleti'nde bizim meclisimizin adı neydi? Meclisi Umumi. Bakın Meclisi Umumi. Ama o da iki kanatlıydı, iki yapılıydı. Meclisi Mebusan, Meclisi Ayan. Meclisi Mebusan, Millet Meclisi gibi. Daha gariban kişiler, halkın seçtiği böyle. Meclisi Ayan da daha seçkin kişiler, padişah tarafından seçilen, Cumhuriyet Senatosu gibi düşün. Yani biz demek ki tarihimizde iki defa ikili meclis yapısını gördük. 1961 Anayasası ve arkadaşlar 1876 Kanun Esası.